Evet, fermuarın boyutuna göre kızlar işaretimi alıyorum. Yanlarına da böyle yardımcı çizgi çizebilirsiniz. Çizmeyebilirsiniz. Sadece şurayı ve orta çizgiyi çizerseniz de yeterli olur. Şimdi fermuar düz duracağı için fermuar tersini döndürüp şuraya ilk tutturma dikişimizi şuraya tam ortadan bu şekilde yapıyoruz. Şurayı tutturuyorum. Şimdi burayı ortadan ayırıyorum kızlar. Şimdi burada püf noktası kızlar, şu yaptığım yarım dikiş var ya, tam onun ucuna şuradan üçgen atacağım şeyim, çıtımı. Bak buradan da atıyorum. Şimdi fermuarımı bakın zaten o kadar rahat dönüyor ki bakın. Şöyle şöyle düşünün. Şimdi ben döndürüp şu fermuarımı şuradan dikiyorum. Şimdi burayı diktim. Bakın gördüğünüz gibi hemen burada çok çabuk bir şekilde şekil alıyor. Şimdi bakın buraya diktim gördüğünüz üzere. Buradan tam fermuarın dibinden dikeceksiniz. Bakın bunu da böyle geri döndürdüğüm zaman çok basit bir şekilde dönüyor. Şimdi bunu da aynı fermuarın dibinden bu tarafı da dikiyorum. Şurayı potluk olmasın, şöyle düzgün yerleştirdiğinize emin olun. Burayı da dikiyorum. Bitiyor. Bakın böyle diktim. Şimdi spor dikişini dikeceğim.